Bir inat uğruna kıydın aşkımıza. Ellere sözüm yok, tek suçlu sensin. Bana yaptığını unuttum sanma. Hiç sitem etmedim sırf senin için. Sevenlerin kaderi böyle yazılmış. Acı çekmek bizim hayatımızmış. Günlerce yalvarıp ağlasan bile bizim kaderimiz hep yalnızlıkmış. Günlerimi verdim, yıllarımı verdim, hayatımı verdim, yetmedi mi? Sen aşkımı çaldın, umutlarımı yıktın, canımdan can aldın, yetmedi mi? Günlerimi verdim, yıllarımı verdim, hayatımı verdim, yetmedi mi? Sen aşkımı çaldın, umutlarımı yıktın, canımdan can aldın, yetmedi mi?